Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok çok güzel bir un helvası yapacağız. Ama ben bunu kavurduktan sonra şekillendirip böyle çikolatalı yapacağım. Sizler nasıl dilerseniz öyle yapın. Şimdi hemen malzemelerimize geçelim. Direkt böyle yapacağım tavalara koydum. Şurada bir çay bardağı sıvı yağ, 100 gram tereyağı. Burada da 2 su bardağı un. Şurada da bir Türk kahve fincanı tahinimiz var. Burada da 1,5 su bardağı su, 1,5 su bardağı şekerimiz var. Şimdi hemen yapılışına geçelim. İlk önce şerbetimizi yapacağız. Şimdi şerbetimizi ocağımıza aldık. Sadece şekerimiz eriyene kadar, yani bu şerbeti böyle çok kaynatıp pişirmeyeceğiz kesinlikle. Şimdi şerbeti şeker suda eriyene kadar, böyle güzel iyi bir şekilde eriyene kadar karıştıracağım. Daha sonra kenara alacağım. Dediğim gibi helvanın şerbetini böyle kaynatmıyoruz dakikalar boyunca. Sadece şekerin iyi bir şekilde erimesi bizim için yeterli olacaktır. Şimdi ben yağımı güzelce erittim. Hemen 2 su bardağı unumu şöyle koyuyorum. Hemen ocağımın altını kısıyorum bu aşamada. Helva biraz sabır isteyen bir şey. Böyle yavaş yavaş ağır ateşte güzel güzel bunu kavurmamız gerekiyor, hiç bırakmadan. Sizler de eğer yapacak olursanız eğer helvayı böyle hiç bırakmayın. Sürekli karıştırın lütfen. Şimdi ben helvamı yaklaşık 15 dakika kadar böyle kısık ateşte kavuruyorum. Hala devam ediyorum. Dediğim gibi böyle helva gerçekten sabır isteyen bir şey. Altını harlı bir şekilde açıp işte hemen kavurmak öyle olmaz. İstediğiniz sonucu elde edemezsiniz. Ben yaklaşık 15 dakikadır böyle kısık ateşte sabırla kavurdum. Artık böyle yağını da kusmaya başladı. Rengi dönmeye başladı ama henüz istediğim renge ulaşmadı. Şimdi yine sabırla kavurmaya devam. Sabırla kavurdum ve böyle yarım saatin sonunda şu rengi elde ettim. İstediğim renk bu. Şimdi artık şerbetini dökeceğim. Yalnız şerbetini dökerken hızlı hızlı hemen böyle karıştırmanız lazım. Topaklanmasın. Güzelce şerbetini şimdi yedireceğim ona. Devam ediyorum.
Şimdi ben güzelce şerbeti böyle helvama güzelce yedirdim. Şimdi artık bu aşamada ocağımı kapatmadan şöyle bir Türk kahve fincanı kadar tahin ilave ediyorum. Yani böyle denemediyseniz gerçekten deneyin. Çok çok güzel oluyor. Ben bunu kime yaptıysam gerçekten çok çok herkes beğendi. Tarifini istedi. Hemen tahinimi de böyle güzel bir şekilde helvama yediriyorum. Şimdi ben helvamı yaptım, bitirdim. Güzel bir şekilde bütün aşamalarını bitirdim. Şimdi tavamda biraz ılımasını bekleyeceğim. Ardından servis tabağına alacağım. Şekil vereceğim. Daha sonra üzerine benmari usulü eritilmiş çikolata dökeceğim. Soğuduktan sonra diğer aşamalarını da sizlere göstereceğim. Helvam güzelce soğudu. Ardından benim böyle kare bir servis tabağım vardı. Onu aldım onu. Güzelce bir şekil verdim, böyle kare şekil. Dediğim gibi siz dilerseniz bu helvayı böyle benim gibi çikolatalı yapmayabilirsiniz. İşte dondurma kaşığıyla şekillendirebilirsiniz. Kaşıkla şekillendirebilirsiniz. Hani biz böyle sevdiğimiz için ev halkı olarak ben böyle yapıyorum. Şimdi burada 100 gram kadar sütlü çikolata kullandım ben. Onu benmari usulü erittim. Şimdi onu böyle helvamın üstüne alacağım. Güzel bir şekilde. Gerçekten çok güzel bir tarif oluyor. Yani mutlaka deneyin. Helvanızı çok güzel, sabırlı bir şekilde iyice kavurun. Çok çok güzel sonuç alacağınıza eminim. Şimdi artık şöyle kaşığın arkasıyla şöyle güzel yayacağım onu. Ardından biraz dolapta bekleteceğim. Üzerine tercih olarak ben toz fındık kullanacağım. Sizler dilerseniz ceviz de kullanabilirsiniz. Ya da herhangi bir hiçbir şey üstüne koymadan da yine çok güzel oluyor. Yani bu işin aslında süsü. Gerçekten bu helvanın tadı çok güzel oluyor. O içindeki tahin ona çok güzel bir aroma veriyor. Şimdi şöyle güzel çikolatamı yaydım her yerine. Ardından dediğim gibi ben böyle fındık kullanacağım. Sizler dilerseniz kullanabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir güzel tarifin daha böyle sonuna geldik. Bir sonraki tarifte görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.